Evet arkadaşlar, şimdi de 9-15 Aralık haftasını yükselen burçlara göre etkileri neler olabilir, bizleri neler bekliyor? Şimdi gelin hep beraber bunlardan konuşalım. Sevgili koçlar, yükselen burcu koç olanlar 9-15 Aralık haftasında özellikle Mars Retrosu sizi aşk hayatınızda daha çok etkileyecek. Evet, eski sevgiliden haber bekleyenler ya da belki de siz özlediniz, aramak istiyorsunuz. Evet, bunun için uygun gün 13 Aralık Cuma günü eski sevgilinizden bir haber alabilirsiniz. Ya da genel olarak hani evlisiniz, öyle bir eski sevgili modunuz vesaire yok. Evinizde özellikle çocuklarınızla ilgili fikir ayrılıkları yaşayabilirsiniz. Yani bu konulara dikkat etmenizde fayda var. Özellikle aşk hayatınız ve sosyal çevrenizle ilgili bir gerilim olabilir. Hayatınızdaki insan, partneriniz, eşiniz bazı kısıtlamalar getirmek isteyebilir veya bir gerilim yaşayabilirsiniz aşk hayatınız ve sosyal çevreniz arasında. Ama özellikle evli olup çocuğu olan yükselen koçlar için önemli bir uyarı. Çocuklarınızda yüksek ateş gibi sağlık problemleri görülebilir bu aralar. Çünkü Mars Retrosu'nu bu evinizde yaşayacaksınız etkilerini. Aynı zamanda bazı hayal kırıklıkları da yaşayabilirsiniz ya da bilinçaltınızda eskiden getirdiğiniz takıntılarınız, korkularınız ya da insanlardan artık aldığınız üzücü durumlar, darbelerden dolayı uzak kalmak isteyebilirsiniz. Kendinizi böyle bir izole edin, kimseyle görüşmeyin, kimseye bulaşmayın, herkes iyi olsun, hoş olsun, benden iki adım uzak dursun modunda, mantığında olabilirsiniz. Biraz kendinizi insanlardan izole etmek isteyebilirsiniz bu hafta genelinde. Ama aynı zamanda para konularınızda da parasal alışverişleriniz, başkasından gelecek paralar, prim, sigorta, nafaka, miras, bir vergi konusu ya da beklemediğiniz bir vergi cezası gibi ya da kendi kazançlarınızla ilgili bu hafta para vurgusu oldukça fazla. Bunlara da dikkat edin. Hem kendi kazançlarınıza hem de eşinizden gelecek ya da bir prim alacağınız vardır. Bu aralar, bu konu, bu hafta özellikle bu parasal mevzular ya da kredi çekmek istiyorsanız daha çok gündeminizde olabilir sevgili yükselen koçlar. Her şey en yüksek hayrınıza olsun diyorum. Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar 9-15 Aralık haftasında özellikle bu hafta sizin için vurgulu olacak konular ev, aile, yuva konuları.
Evinizle ilgili bazı değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Taşınabilirsiniz, eviniz kentsel dönüşüme girebilir ya da şehir değiştirebilirsiniz. Ve aynı zamanda anne sağlığınızla ilgili, annenizin ebeveyn sağlığı, özellikle anne sağlığı ile ilgili bazı durumlar yaşanabilir. Ya da evinizle kariyer hayatınız, iş hayatınız arasında bir senkron yakalamakla ilgili sıkıntılı süreçler yaşayabilirsiniz. Kariyer hayatınızda, iş hayatınız çok yoğun olabilir. Evdeki ailenize yeterince zaman ayıramıyor olabilirsiniz. Ev, aile, yuva konuları ile ilgili bu hafta bazı gerilimler yaşayabilirsiniz. Ya da bekarsanız ani bir evlilik kararı da alabilirsiniz sevgili yükselen boğalar. Aynı zamanda aşk hayatınız ve sosyal çevrenizle ilgili bazı değişimler olabilir. Eski arkadaşlarınız, eskiden çok böyle mıç mıç olduğunuz, hani kanka dersiniz ya, o kankalarınızdan eski sosyal hayatınızdan eser kalmamış olabilir. Ya da inanılmaz derecede çok yoğun bir çalışma temposu içinde olmanızdan kaynaklanan sosyal hayatınızda eskisi gibi zaman ayıramıyor olabilirsiniz, sosyalleşemiyor olabilirsiniz ve bu sizin aşk hayatınızı da engelliyor olabilir. Hayattan aldığınız zevkler çok yoğun çalışmaktan dolayı ya da evinizdeki bazı problemlerden dolayı artık sosyalleşmeye, hayattan aldığınız zevklere, hobilerinize çok fazla zaman ayıramıyor olabilirsiniz. Bu da sizi sıkıntılı, kendinizi böyle baskı altında hissediyormuş gibi bir duygu durum haline sokabilir. Bunlara dikkat edin. Siz de para konularına dikkat etmelisiniz. Hem kendi kazançlarınız hem de başkalarından gelecek kazançlar konusunda dikkatli olup ayağınızı yorganınıza göre uzatmanızı naçizane tavsiye ederim sevgili boğalar. Her şey en yüksek hayrınıza olsun. Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, özellikle yakın çevreniz, kardeşleriniz, kuzenleriniz ya da yapacağınız kısa seyahatler varsa bu seyahatlerde bazı engellenmeler olabilir, planlarınızda değişiklik olabilir. Bir de lütfen trafikte araç kullanırken çok dikkatli olun. Aniden sinirlenebilirsiniz, aniden öfkelenebilirsiniz. Bunlara çok dikkatli olun. Trafik kazalarına karşı dikkatli olmanızı yükselen ikizlere özellikle çok öneriyorum. Mars Retrosu 3. evinizde seyrediyor ve aynı zamanda yapacağınız bazı yolculuklar, uzaklara yolculuklar, uçakla yapacağınız seyahatler ya da herhangi bir vize işiniz varsa bazı engellenmelerle karşı karşıya gelebilirsiniz bu hafta özellikle. Eğitiminiz, akademik konularda, üniversite hayatında eğitimi devam eden yükselen ikizlerde eğitim hayatlarında bazı sıkıntılı durumlar yaşayabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Aynı zamanda Genel olarak tüm ilişkiler, hem partner ilişkileriniz, bütün insan ilişkilerinizde bazı yanlış anlaşılmalar, egosal, ben böyle demiştim, benim isteğim olacak gibi egosal durumlarla da partnerinizle, evliyseniz eşinizle sıkıntılı, gerilimli durumlar yaşayabilirsiniz. İlişkilere dikkat, yolculuklara dikkat, trafik kazalarına, trafik seyahatlerine ve eğitim konularına dikkat edin sevgili yükselen ikizler. Her şey en yüksek hayrınıza olsun. Sevgili yengeçler, yükselen burcu yengeç olanlar, para, para, para. Parasal konularda çok büyük sıkıntılı bir sürece girebilirsiniz. Çok üzgünüm. Evet, hepimiz için para çok önemli ama şimdi gezegen yerleşimleri ve gezegenlerin vurgularına baktığımızda yükselen yengeçler ve genel olarak yengeçler özellikle Mars retrosu ikinci evinizde etkiliyor. Para kazançlarınızda, kendi gelirinizde inanılmaz bir düşüş yaşayabilirsiniz. Engellenmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Tahmin etmediğiniz başka vergi borçları vesaire sıkıntılı bir duruma girebilirsiniz. Paraya dikkat. Hem kendi cebinize girecek para hem de başkalarından gelecek. Diyelim ki bir prim alacaksınız ya da bir kredi çekeceksiniz. Bu konularda bu aralar dikkatli olun. Aynı zamanda sağlığınıza dikkat edin. Çünkü hem fiziksel sağlığınız hem de psikolojik sağlığınız. Çok büyük stresli, özellikle maddi konularla ilgili stres yaşadığınızdan dolayı psikolojiniz bozulmuş olabilir. Bu da kendi fiziksel sağlığınıza da etkileyebilir. Günlük hayatınızın rutini, günlük çalışma hayatınızın rutini, iş arkadaşlarınızla ilgili bazı spekülatif haberleri duyabilirsiniz. Ve arkanızdan iş çeviren, sizin kuyunuzu kazan, size zararı dokunabilecek bazı iş arkadaşlarınız ya da yaptığınız işle ilgili aynı mesleği yaptığınız meslektaşlarınızın arkanızdan iş çevirdiğini duyabilirsiniz. Sağlık sektöründe çalışan, özellikle yükselen yengeçler ya da güneş burcu da yengeç olanlar, doktorsanız, eczacıysanız, bir şey veterinerseniz, ilaç mümessiliyseniz, bir şekilde hastane çalışanıysanız, hastane ve sağlık alanında çalışan yükselen yengeçler ya da güneş burcu yengeç olanları bu etkilerin daha fazla olduğunu uyarmak istiyorum. Bunlara lütfen dikkat edin. Aynı zamanda hayat sizi bir noktaya götürüyor ve sizin müdahale edemeyeceğiniz tamamen kadersel etkiler yaşıyorsunuz. Evliyseniz boşanma etkili, yani Bunu da yanlış anlamasın. Her yengeçte aynı etki çalışmaz. Harita bütünlüğü önemlidir. Ev, aile, yuva konularında özellikle sorunlu evliliği olan, pamuk ipliğine bağlı ilişki yaşayan yükselen yengeç, genel olarak yengeç burçlarının ev, aile, yuva konularında komple hayatı değişebilir. Sorunlu ilişkisi bitebilir ya da evlenebilirsiniz. Evinizi değiştirebilirsiniz, şehir değiştirebilirsiniz, semt değiştirebilirsiniz. Bulunduğunuz çevreden değişme, uzaklaşma ve bu konularda sıkıntılı bir süreci yaşıyorsunuz zaten bir süredir. Bunların sonuca erme sürecini gösteriyor gökyüzündeki gezegen yerleşimleri. Her şey en yüksek hayrınıza olsun diyorum. Sevgili aslanlar, yükselen burcu aslan olanlar, içinizde biriktirdiğiniz öfke, hırs, bastırılmış enerji artık ağzınızdan alevler olarak çıkabilir. Herkesle problem yaşayabilirsiniz. İkili ilişkilerinize lütfen çok dikkat edin sevgili yükselen aslanlar. Özellikle çocuklarınızla olan ilişkilerde biraz sıkıntılı bir süreç yaşayabilirsiniz. Çocuklarınızla fikir birliği yaşamayabilirsiniz. Fikirsel ayrılıklar yaşayabilirsiniz. Daha doğru bir cümle oldu bu. Aşk hayatınızla sosyal çevreniz arasında bir denge oturtturmak zorunda kalabilirsiniz bu hafta. Aynı zamanda para konularına dikkat etmenizde fayda var. Başkalarından gelecek gelirler, sigorta konusu, vergi, prim konusunda bazı kısıtlamalar, engellenmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz bu hafta. Her şey en yüksek hayrınıza olsun diyorum. Sevgili Başaklar, yükselen burcu Başak olanlar, özellikle sağlığınıza lütfen dikkat edin. Hem fiziksel hem de ruhsal sağlığınız da sizi etkileyecek bu hafta. Mars retrosundan arkanızdan çevrilecek işler, yani yüzünüze gülüp arkanızdan dedikodunuzu yapacak, özellikle arkanızdan düşmanlık yapabilecek gizli düşmanlara, kapalı alanınızda kalıyor çünkü gizli düşmanlarınıza dikkat edin. Siz zaten çok akıllı bir burçsunuz. Analitik zekanız çok yüksek. Merkür yönetimindesiniz ama yükselen burcunuz Merkür de retroda. O yüzden aklınız karışabilir. Doğru analiz edemeyebilirsiniz. Doğru düşünemeyebilirsiniz ve bunlar da Mars'ın retrosu, Aslan'daki retrosu sizin gizli düşmanlık alanınızda çalışıyor. Bunlara dikkat edin. Aynı zamanda ev, aile, yuva ve kariyer alanınızda, defterim düşüyordu, korktum bir anda irkildim. Kariyer hayatınızla ilgili bir yeni döneme girebilirsiniz. Ebeveyn sağlığı, Özellikle anne, baba, ebeveyn sağlığı ile ilgili biraz sıkıntılı bir süreç olabilir. Bunlara lütfen dikkat edin. İlişkilerle ilgili çok mu takıyorsunuz kafanıza? Evliyseniz eşinizle olan ilişkiniz ya da bekarsanız işte ne zaman bir sevgilim olacak, ne zaman evleneceğim gibi genel olarak ikili ilişkilerde bir sıkıntılı bir süreciniz olabilir. İçsel bir sıkıntı da yapabilirsiniz ama hiçbir şey sizin kontrolünüzde değil sevgili yükselen Başaklar. Her şey kadersel planda ilerliyor. Kaderin sizin için bir planı var. O noktada ilerliyor. Rahat olun. Satürn karşıtlığı alıyorsunuz zaten. Satürn Balık burcundan çıkıp Koç'a geçtiğinde biraz daha rahatlayacaksınız ama bu engellenmeler, özellikle ilişki konusunda engellendiğinizi hissetmeniz biraz daha devam edecek. Bakış açınızı değiştirin diye söylüyor gökyüzü. Her şey en yüksek hayrınıza olsun. Sevgili teraziler, yükselen burcu terazi olanlar, özellikle bu haftaya sosyallik, sosyal çevreniz vurgusu yapıyor Mars'ın retrosu. Aynı zamanda bazı arkadaşlarınızla fikir ayrılığı yaşayabilirsiniz. Bazı hayallerinizden vazgeçmek zorunda kalabilirsiniz. Bazı projeleriniz yarım kalabilir ve bunlardan dolayı da gerilebilirsiniz. Ama lütfen gerilmeyin. Kısa yolculuklar, kardeşler, kuzenler, komşularla ilgili ya da yapacağınız uçakla yapacağınız seyahatlerle ilgili bazı aksamalar yaşanabilir. Çünkü Merkür Retrosu bu alanlarınızda ilerliyor. Vize konusunda sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Uçağınız rötar yapabilir. Pasaport kontrolüyle ilgili sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Aynı zamanda kemik sağlığı, diş eti, eklem, romatizma gibi sağlık problemlerine de bu hafta dikkat etmenizi önemini vurguluyor gökyüzü. Her şey en yüksek hayrınıza olsun. Sevgili akrepler, yükselen burcu akrep olanlar, özellikle uluslararası ilişkiler, yurt dışı bağlantılı işler ve konular, bu konularda Mars vurgusu var ve aynı zamanda kardeşler, kuzenler, komşular, yakın çevreniz ve kısa yolculuklarla ilgili bazı değişimler olabilir bu hafta. Aynı zamanda para sizin için de çok önemli. Hem ikinci ev hem de sekizinci evinizi etkileyen gezegen yerleşimleri var. Paranızı dikkatli harcayın. Beklenmedik ani borçlar çıkabilir, ani gelişmeler olabilir para alanınızda. Lütfen bu konulara dikkat edin. Aşk hayatınızda çok büyük hayal kırıklıkları yaşamış olabilirsiniz.
Ve bu da sosyallik alanında sosyalleşmenizde kısıtlama, kendinizi eve kapatmış olabilirsiniz. Ne bileyim, aradığınız aşkı bulamayıp hayal kırıklığı yaşayabilip kendinizi, elinizi, ayağınızı herkesten, bütün arkadaşlarınızdan çekmiş olabilirsiniz. Yapmayın. Sosyalleşin diyor çünkü kadersel etkiler yaşıyorsunuz. Geçecek, bunun bir süreç olduğunu bilin. Kendinizi sosyalleşmek alanında motive ederseniz ve hayallerinize, projelerinize odaklanırsınız, daha iyi olur diyor gökyüzü. Her şey en yüksek hayrınıza olsun diyorum. Kedime bakıyorum. Kedi bir yerlerden tontiş sesler çıkartıyor. Sevgili yaylar, yükselen burcu yay olanlar, bu hafta 9-15 Aralık haftası sizin için para, para, para. Yani her burçta hemen hemen parayı saydım ama gezegen etkileri gerçekten bunları söylüyor arkadaşlar. Kredi çekecekseniz uzak durun. Ortaklı işlerden gelecek paralarda lütfen çok dikkatli olun. Kendi paranızla ilgili farklı planlarınız, projeleriniz olabilir sevgili yükselen yaylar. Aynı zamanda evlilik ve tüm ilişkilerle ilgili bakış açınız değişebilir. İnsanları yanlış anlayabilirsiniz, yanlış anlaşılabilirsiniz. Bu anlamda da sıkıntılı çünkü Merkür kendi burcunuzda, yay burcunuzda retro hareketini yapıyor. Yanlış anlaşılmalara meyil veren bir gökyüzü var. Ev, aile, yuva ve ebeveyn sağlığıyla da ilgili bazı gerilimler ya da gündem maddeniz olabilir sevgili yükselen yaylar. Bekarsanız evlilik kapınızı çalabilir. Bakalım hayırlısı. Hiçbir şeye müdahale edemeyeceksiniz. Kadersel etkilerden geçiyorsunuz. Her şey en yüksek hayrınıza olsun. Sevgili oğlaklar, yükselen burcu oğlak olanlar 9-15 Aralık haftasının genel olarak etkisi sizin için ilişkiler. Sizin içinizden başka bir insan çıkabilir. Yani ilişkilerde bakışınız farklılaşabilir ve size açık düşmanlık konularında, açık düşmanlarınızla ilgili dikkat edin diyor gökyüzü. Eşiniz, ortağınız, birlikte iş yaptığınız insanları ben bunu bunca yıldır tanıyamamışım diyebilirsiniz. Özellikle bu da sizin hem fiziksel hem de psikolojik sağlığınızı bozabilir. Bunlara lütfen dikkat edin. Aynı zamanda kısa yolculuklar ve kısa yolculuklarla ilgili, kardeşlerinizle ilgili, kardeşlerinizin cilt sağlığı, kemik sağlığı ile ilgili bazı sağlık problemleri de olabilir. Bunlara lütfen dikkat edin sevgili oğlaklar. Ne geliyorsa en yüksek hayrınıza gelsin diyorum sizlere. Ve Genel olarak baktığımda da yükselen kova. Yükselen kovalar için bu haftanın 9-15 Aralık haftasının gezegen etkileri: sağlığınıza dikkat edin. Çalışma arkadaşlarınız, çalışma koşullarınız ve günlük hayatınızın rutini konularında bazı agresyon yaşayabilirsiniz. Sosyallik ve aşk ilişkileriniz, çocuklarınız ve hobilerinizle ilgili bazı yaratıcı olaylar yaşanabilir bu hafta. Paraya sizin de dikkat etmeniz gerekiyor yükselen kovalar. En yüksek hayrınıza olsun diyorum. Sevgili balıklar, yükselen burcu balık olanlar, aşk hayatınızda sürpriz gelişmeler olabilir. Hiç beklemediğiniz noktada ve eski sevgililer haber alabilirsiniz. Sosyal hayatınızda bazı değişimler, sosyal çevrenizde yenilenmeler olabilir. Ev, aile, yuva, kariyer hedefleriniz, kariyer hayatınızla ilgili, statünüzle ilgili değişimler olabilir. Fakat kendinizi inanılmaz derecede baskı altında hissedebilirsiniz. İlerleyemiyorum, yalnız kalıyorum, yalnızlaştım, kimse beni anlamıyor diye düşünebilirsiniz. Ah sevgili yükselen balıklar, her şeyi kendinizde o kadar çok içselleştiriyorsunuz ki, ama bunlar kadersel etkiler. Müdahale edemeyeceğiniz şeyler, ne geliyorsa en yüksek hayrınıza olsun diyorum. Evet, bütün yükselen burçları da teker teker anlattım. 9-15 Aralık haftasında bizleri neler bekliyor? Kendinize dikkat edin. Her şey en yüksek hayrınıza olsun. Görüşmek üzere.